Evet, evet, evet. Yine geldim. Ben geldim. Ben Ozan Kurtbay. Sizin için geldim arkadaşlar. Achtung. Arkadaşlar bol bol like, bol bol yorum ve abone olun. Ex aşklarında geldik. İkinci burca. Bakalım şu anda. Şimdi burada orada sıkıntı var biraz tabii. Sebep? Çünkü Venüs'ü Boğa burcu, Boğa burcunu Venüs yönetiyor. Venüs'ün kendisi şu anda Aslan burcuna geçmiş durumda ve Aslan'la Boğa'nın enerjileri, yani frekansları birbirini tutmaz. Biri savunmaya odaklı, öteki atılganlığa odaklı. Yani şu anda atılganlıkla dolu bir akış var. Ve boğa bunu nasıl atlatır bilemem. Ama daha önemlisi ex aşkın bu konuda ne diyor? Ex aşkın bu konuda ne diyor? Onu bir gözden geçirelim. Bir numaralı kart der ki senin ex diyor ki adalet istiyorum. Aynen. Adalet istiyorum. Adalet. Bu bir süre önceki psikolojisiydi. Adalet istiyorum. Dengem şaştı. Bildiğiniz gibi değil. Tabi boğa olunca savunma yönelik ve benim düzenim otomatik olarak ve ben merkezli bir burçtur boğa. Şimdi istediği kadar karşısındakini doyursun. Sonuçta yine ben merkezci, benim düzenim. Aynen. Bizim düzenimiz diyemedi ki burada denge şaştı. Aynen. Demiş olsaydı o denge orada şaşmazdı. Allah bilir boğa bunun farkında bile değildir. Aynen. İki numaralı kart ne diyor? İki numaralı kart da diyor ki hayatımda bundan sonraki süreç için köklü kararlar alma arifesindeyim. Bundan sonra o dengenin şaşmasına müsaade etmeyeceğim. Aynen, müsaade etmeyeceğim. Balık falansa demek ki. Aynen, müsaade etmeyeceğim. Bundan sonraki süreç için sağlam kararlar alacağım. Aynen alacağım yani sağlam kararlar alacağım. Ve bakalım gölgelerin gücü adına son kart ne diyormuş sizin ekis için? Ekis, ekis. Aynen ekis. Son kartta diyor ki istediğim mutluluğa ulaşabilmenin başka yolunu ben bulamıyorum. Düz mantık beyefendi veya hanımefendi artık kimse. Düz mantık. İstediğim mutluluğa ulaşabilmek için gerekirse olasılıkları zorlarım. Orada iki kişi var. Gerekirse zorlarım. Köklü kararlar da alırım. Ama ben aynı şekilde dengeyi tekrardan ihlal etmek istemiyorum. Gerekirse resmi olayı resmiyete dökerim. Bu bir evlilik kararıdır. Ve bundan sonra ilişkilere olan bakış açımı kökten değiştireceğim. <laughs> Aziz ve muhterem vatandaşlarım. Aynen. Şu anda ex aşkın bu durumda Sayın Boğa. Bu mudur? Budur abi.